Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bir toplu manga alışverişi videosuyla karşınızdayım. Siparişimi Amazon'dan verdim. Toplamda 104 lira tuttu. Amazon sitesi beni biraz uğraştırmıştı ancak yaklaşık 1,5 günde hemen getirdiler. Bu da onu telafi etmiş oldu. Kargolarda da pek bir hasar yok galiba, Amazon'un kendisi getirdi kargoları. Paketlemesi o kadar da sağlam gözükmüyordu ama kargolar gerçekten beni şaşırttı. Sadece 7. sayı ve 10. sayının sırt kısımlarında yapışkan benzeri şeyler var. Ama onlar da sıkıntı değil. Temizlenebilir. Bir de 11. sayının arka kapağında şöyle çok büyük olmayan bir darbe var. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi kitaplara geçelim. Aldığım manga Seraph of the End, sizin de gördüğünüz gibi Kıyamet Meleği. Kuru Kafa Yayınları'nın bastığı bir manga kendisi. Kapakları okuduğum birçok mangadan çok güzel. Yani hatta hepsinden iyi diyebilirim. Ancak ben bunu Kuru Kafa'dan kaynaklı sanıyordum. İngilizce ciltleri de aynıymış. Birden 5. sayısına kadar olan bölümü almıştım. 6'dan da 12'ye kadar aldım. Daha galiba 3-4 sayı eksiğim var. O zaman şimdi hep beraber mangalara geçelim. Şu şekilde üstünde kurulun olduğu 6. sayı, arka kapağı, 7. sayı, 8. sayı, 9. sayı, 10. sayı, 11. sayı. Gene bu karakteri de bayağı seviyorum. Ve 12. sayı, bu da bizim karakterimizin şeytanıydı galiba. Şöyle çizimlerini de göstereyim. Çizimleri de gayet güzel olan bir anime. Gayet akıcı. Kısaca hikayesinden bahsedeyim. Dünyaya bir virüs yayılıyor ve 13 yaşın üstündeki herkesi öldürüyor. Vampirler de bu avantajdan yararlanarak yuvalarından çıkıyorlar ve çoğu çocuğu esir alıyorlar. Ardından bazı bir kısmı kaçıyor ve bu kaçan karakterlerden biri de bizim ana karakterimiz olan Yuichiro. Macera da buradan sonra başlıyor. Güzel bir şekilde devam ediyor. Kısaca hikayenin de özeti bu. İsterseniz videoyu beğenip yorum atabilirsiniz ve kanalımıza da abone olup kanalımızın gelişmesinde destek olabilirsiniz. Görüşürüz.